<chuckles>
Batu artık
Yanakların alal olmuş. Konyak mı içtin?
evet de çok az içiyorum ya. Bir parmak bir şey. Kokteyl yapalım.
Öyle lan öyle. İçeceksen adam gibi.
Hmm.
Kanka ben böyle seviyorum.
Şey, cocktail.
Hani yani şey
<laughs> Tamam yok, ben dalga geçtim oğlum. Sanki çok bokmuş gibi.
yavaşlatsın beni yeter.
Ya oğlum buna niye kanıtlamaya çalışıyorsun sen ya falan.
<laughs> Tamam Batu, açıklama yapmana gerek yok ya.
Üstüme geliyorsunuz değil mi?
<laughs>
Abi tamam hepimiz arkadaşız burada.
<chuckles>
Ay ay.
Oğlum Provis büyükmüş ha. Dur bir dakika.
Settings. Oo, Batu'yla atıştırmalıklarımız.
Lan ya ne güzel lan.
En sevdiğimiz atıştırmalık nedir? Atıştırmalık denmez gerçi de.
Ne? Nedir lan?
Şey. Acaba nedir nedir? Şey lan. Nuga.
Negro alıyordunuz bir de siz öyle.
Ha. <laughs>
<chuckles>
Oğlum ya şey çok güzel lan. Hani haftalık alışverişe gidiyorduk.
<laughs> Doğru. Oğlum bayağı ucuzdu. 150 lira falan ödedik herhalde. Kaç para öyle bir şeydi.
Tabii lan şey çıkıyorduk işte. 60'ar 70'er lira.
Yılan ya. Benim param yetmiyordu 70 liraya ya. Korkunç dönemler.
Ya ne olacak o? Ama dolabı dolduruyorduk yani.
Evet.
Ne güzel amına koyayım ya. Harbiden biz de zamanında bak hatırlıyorum.
Oluyordu ya.
Abi gidiyorduk. <laughs> 2013 falan sene, hadi 14 olsun, 80 lira bak hatırlıyorum.
Aha.
Migros'tan çıktık tamam mı? 2-3 poşet var paylaştık amına koyayım. Hayvan gibi 80 lira vermişiz.
<laughs>
<chuckles> Abi ya korkunç rakamlar ya gerçekten. Birisi şey demiş ya geçen Crossover Talks'ta mı duydum? Sıfır atalım artık abi. Ben 250 lira hamburger görmek istemiyorum.
Değil mi? Hani yani sadece sembolik.
Duydum.
Ya sembolik
<laughs>
Şey dedi.
evet yani. Fiyatta bir şey değişmeyecek. Hani hayatın daha güzel olmayacak ama en azından eski birimlerle kafamız
Kanka ben
Aynen.
çalışır.
şey istiyorum ya. Tam tersine 5-0 daha gelsin yine milyonlu konuşalım.
Hmm. Milyonluktan.
Değil mi? Dayılar da bir rahat etsin amına koyayım.
Değil mi? <laughs>
Vallahi rahat etsin.
<laughs> Alışamadı adamlar ya.
Kaç sene oldu ya gerçekten. Alışamadılar ya.
Abi ben onu eyvallah şunu anlamıyorum. Mesela bazı böyle genç elemanlar hala milyar milyon diyor.
Oğlum keşke sadece dayılar olsa ya. Evet, evet.
Ne oluyor sana, ne oluyor
Evet ya. Bu
Abi işte
amına koyayım? <laughs>
şeyle alakalı herhalde.
bizim iş yerinde bir tane çocuk var hala milyon diyor, milyon diyor, ne diyor.
Mesela Twitter'a hala Twitter diyoruz ya.
Ya Twitter'ı <laughs>
Belki.
Elon Musk var ya yarrağımı yesin onu.
Bence Elon Musk da Twitter'a hala Twitter diyordur kanka.
Abi Twitter. Kesinlikle ya. Böyle yani herhalde öyle mi hissediyorlar acaba dayılar falan? Hayır ya milyon artık.
Dayılar şey diyor değil mi? Abi bunun adı Twitter ama.
<laughs>
50 yaşında Ali.
<laughs> Aynen.
<chuckles>
Kanka onu dayılar değil de böyle şeyler. Twitter kızları var ya hani sürekli öyle kendi triplerini, aforizmalarını yazan insanlar.
Ha. Ya o var.
Ben daha çok şey görüyorum artık. Twitter pornosu ya.
O nedir ya? Bildiğin porno mu?
Abi gerçekten. Evet, bayağı Twitter pornosu yükleniyor. Kadınlar OnlyFans'leri paylaşıyor.
Vallahi mı?
Tabii canım, çok fazla dönüyor.
Vallahi mı? Allah Allah ya. Bir gireyim.
Nasıl Türkiye'ye geldi mi bu muhabbet?
<laughs>
Abi Reddit gibi düşün. Aynen öyle.
Oğlum ben yıllardır Twitter kullanmadığım için hiç bilmiyorum ya.
Twitter çok fena.
Oo.
Bak kaç yıl oldu?
Twitter ara hiç sansürsüz yani.
Ben 2017'de mi ne bıraktım Twitter'ı? 2018'de. 2017'de. Yani olmuş öyle bir şeydi.
Vallahi bilmiyorum.
Bir şey değil mi? Hiçbir şey de eksilmedi hayatımdan ya. Bence bayağı iyi bir kararmış yani.
Evet yani sosyal medyayla bilmiyorum. Hani herhangi bir kaybın olmaz diye düşünüyorum. Ama günlük yaşantıda işte sen o şeyi yaşamıyorsun büyük ihtimal. Tatmin duygusu hala daha yükseklerde senin. Hani bizim artık ya şöyle geçenlerde attım ya sana bir video.
Neyin tatmini lan?
Hani Instagram, Twitter insanlar bunlara kaptırmış kendini gidiyor.
He.
5 saniyede bir yeniliyor, yeniliyor. Hep de ona göre algoritma ona göre çalışıyor. Hani bununla ilgilenmiyor musun? Kesinlikle bununla ilgileneceksin diyor.
Evet.
Evet ilgileniyorsun, beğeniyorsun, atıyorsun, paylaşıyorsun.
Ya abi ama insanlar da biraz hani kafalarını mı kullansalar bu kadar gerizekalı gerizekalı hareket etmeseler.
Kanka çok haklısın. Çok çok haklısın. Ama toplum yani toplum bu şekilde.
Ya bak doğru, kafa kullanmayan bir kesim var.
Hani
Ama misal hani kafasını kullanıp bunun farkında olan ama yine de yapan bir kesim de var.
evet. Yine de ona kesinlikle var.
Misal ben YouTube açısından bu benim abi. Bu ikinci model benim ve algoritmanın beni çözdüğü anı fark ettim. Dedim ki tamam, beni yakaladın. Yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam mı?
Yakaladı ya. Çok fena yakaladı.
Algoritma.
Evet.
Çünkü başta shortslara bakıyorum, tamam mı?
Çok fena ya.
İlgim alakam olmayan bin tane şey yok.
Hı hı.
Komik videodur vesairedir. Ulan bir tane atıyorum şey gösterdiler, tamam
Tabii canım.
Evet.
mı? Edit bir şey bir filmden. Aa dedim hoş, tamam mı? Mesela 2 kere izledim onu.
Hı hı.
Oo.
Beni çözüyor o sırada. Tamam mı?
Aynen beğendin.
Bir tane marangoz orada bir şey yapıyor.
Tabii.
Aa dedim hani dur. Ha aynen.
Aha sen erkeksin diyor.
Beni çözüyor yavaş yavaş şerefsiz.
<laughs>
Sen bunu da beğenebilirsin bak.
Aynen. Baktım abi, bir baktım saatler geçiyor artık Shorts'ta.
Erkeksin çünkü.
Allah'tan artık o kadar düşmüyorum da.
Oo.
Saatler mi?
Bizim geçiyor abi.
Oğlum çok la.
Geçiyor.
Saatler geçiyor. Bizim arkadaş şey koydu. Bütün işte YouTube'una falan sınır koydu yani. Bayağı uyarıyor.
Abi ben bazen onu yapıyorum da ne bileyim hani böyle 5 dakika 10 dakika yapıyorum, bırakıyorum sonra hani.
Ki
Onu da genelde şeyde yapıyorum. Bir sabah kalktığımda daha böyle kafam kendine gelmeden tuvalette ilk sabah bokumu bırakırken yapıyorum.
O güzel bir ritüel ama ya. O hoş bir ritüel.
Aynen kesinlikle.
Evet,
Kafayı kapat, götü
Şaşmaz.
kesinlikle güzel bir
çalıştır.
Yıllardır.
Aynen.
Elinde sigara da oluyordur büyük ihtimal.
Aynen.
<laughs> Çok iyi ya.
Valla sabah sabah sigara içmeyi pek sevmiyorum ben
Oğlum bu deyim nereden geldi?
Vallahi.
ya. Onu da böyle akşamları yapıyorum.
Ağzı bok gibi hissediyor.
Aynen.
Bilmiyorum, ben sigarayı bıraktım ya şimdi ama
Kahvaltı yapmadan sigara içmiyorum ben mesela. Sen sigarayı bıraktın ne bozol emiyorsun kanka yani.
emiyorsun biraz yanlış bir tabir.
Yetişkin emziği. <laughs>
İçiyorum ama bozol emiyorsun ne amına koyayım.
Kanka biraz <chuckles> ya emzikten geliyor büyük ihtimal.
Kanka o içilen bir şey değil yani. Sıvı şeyleri içersin yutarsın.
<chuckles>
<laughs> Bunu sadece böyle ağzına koyup Yapıp böyle dışarı üflüyorsun.
Nargile de aynı şey o zaman. Nargile emiyor musun?
Evet. Nargile içenler gaydir. Hadi bakalım.
Haydi.
Batu işte kitleleri kızdırdı vesaire.
Bir şey diyeyim mi? Olabilir. <chuckles>
Nargile içenler nasıl gay olur?
Oo. Herkese hop tepkimi aldık kardeşim, reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Halktan açıklama. Ben gay değilim vesaire.
Peki bu
Padişahlar da nargile içiyordu. Onlar da mı gay?
Onlara hiç girmeyelim zaten.
"A, bir dakika." <chuckles> deyip böyle, değil mi, düşünüyorlar.
<laughs>
"A, bir dakika olabilir mi?"
Bu oğlancılık vesaire muhabbetleri hatırlıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Bir ara popüler oldu. Yok işte
Evet.
Evet.
Osmanlı'da bu minyatür çizimler var ya.
Hı hı.
İşte atıyorum eleman elemanı sikiyor.
He.
Arkada adamlar şok içinde izliyor vesaire.
Götüne bakıyormuş falan. He.
Onları hatırlıyorsunuz mu?
Hı hı.
Ya işte kanka senin tezini güçlendirmeye çalışıyorum şu an. <laughs> Değil mi?
<chuckles>
Ama benimkisi çok da bir tez değil lan. Nargile içenler gaydir dedim sadece.
<chuckles> Çok tez atılmış bir tezdi yani bu.
Değil mi? Bir tez canlılıkla
Evet.
Aynen üzerine düşünülmeyen.
söylenmiş oldu ama
Burada harbiden bir soundpad'e ihtiyaç var bak şimdi.
Peki OnlyFans'e nasıl bakıyorsun?
OnlyFans'e bakmıyorum kanka.
Hayır ya, öyle değil.
Hiç üstüne düşünmedim ama şu anda düşüneyim senin için.
Yani <chuckles>
Ya ben şey olduğunu
Düşün bakalım <chuckles> neler çıkacak.
Şey olarak şimdi hı,
düşünüyorum. Hani kolay çıkış. Kolay çıkış. Hani
kesinlikle
Değil mi?
mesela gençken bu
kolay bir çıkış.
Çok kolay.
fevri verebileceğim bir karar. Misal güzel bir kızsındır. Tamam mı? İlgi görüyorsundur etrafından.
Hımm. Hı hı.
Dersin ki hani
Evet.
Oğlum
Baban seni sevmiyordur.
<laughs> vesaire. Dersin ki
kesinlikle.
<chuckles>
neden olmasın?
Kesinlikle o ilk koşul zaten.
Bunu yapabilirim. Ama işte genelde hani bunu yapanlar zaten 18-25 yaş aralığı. Yani çoğunluk bu burada diye düşünüyorum.
Hı hı.
Herhangi bir şey bilmiyorum ama.
Hı hı.
İleride mesela çocuk
Herhalde.
Yani ben de araştırmadım.
sahibi olduğunda, mesela olmasan da ileride hani bir kariyer yapmak istediğinde sen seçeneklerini çok daraltıyorsun böyle bir şeye girerek.
Hı hı.
Çok daraltıyorsun.
Aşırı daraltıyor, aşırı.
Hani tamam sen açık görüşlü olabilirsin. Senin çevren açık görüşlü olabilir. Ama yaşadığın dünya yani yüzde olarak baktığında böyle değil.
Hı hı.
İleride kariyerde medet umacağın çoğu insan da böyle değil. Yani acı gerçek. Yapacak bir şey yok yani.
Tabii ki lan. Ama sen bu tarz bir şekilde de sonuçta kariyer yapmak istiyorsan, sonuçta porno sektörü diye bir şey de var yani, inkara gerek yok. Ki yanlış hatırlamıyorsam bu üniversitede bir muhabbeti geçmişti.
Hı hı.
Dünyadaki en büyük 5. sektörmüş porno sektörü.
Bravo valla.
En çok para dönen, aynı ekonomik olarak yani içinde en çok para dönen 5.
Olabilir. Bra Sen neye bravo
Ya,
sektörmüş.
dedin Ali?
<laughs>
Heh.
<chuckles> Bu Batı'daki bu bilgiye mi yoksa gerçekten evet ya 5. oldular falan mı diyorsun yani?
Pornoya dedim yani. Pornoya bravo. Hani <laughs> dünyada 5.
Pornoya tebrikler.
olmuş.
Bravo. Buraya clap et şey sound effect verelim.
Abi 6. ne acaba? Hani inşallah sağlık mağlık değildir amına koyayım.
<chuckles>
Can sıkıcı çünkü.
<chuckles>
<laughs>
Kanka ilk 5'i konuşmuştuk. Sadece 5. aklımda kalmış benim de artık, sen anla.
<chuckles>
<laughs>
Ya şöyle. Hı.
Dur la, bir yere bağlayacaktım. Hani sonuçta bu tarz böyle çok para dönen her yerde de büyük şirketler ve büyük firmalar işin içinde olduğu için hani onlyfans o açıdan birazcık da küçük esnaf işi gibi diyor.
Bağlı abi. Hı hı.
Yani sen sonuçta kendi başına açıp tezgahını kendin kazanıyorsun ya orada. O açıdan iyi biraz.
Tabii. Ya evet yani
Ama Ali'nin dediği gibi ileride sen farklı bir şey yapmak istersen tabii ki de çok fazla hani özgeçmişini etkiliyor oluyor.
şey derler hep. Sabah erkenden açıyorlar mı acaba? Hani bereket olsun.
<laughs>
İş yok ama. <chuckles> Abi bereket.
İlk parayı yere atıyor falan.
<chuckles> Aynen hani ilk bulduğu parayı asıyor falan böyle ya da şey masası varmış masanın.
Değil mi? Ama zaten şey geliyordur canım, parayı yere at ve eğil al falan gibi <laughs> istekler geliyordur kesin.
Ha kesin doğru bak.
Batu.
Bak Batu girmediğine emin misin?
Şüphelendiriyor bizi şu an.
Ne?
<chuckles>
<laughs> Yok be oğlum.
Ya da hayır ya ben kendim yapıyorum falan demiş.
Ben girmedim de öyle bir videosunu gördüm. <laughs>
Benden istemişlerdi falan.
Ya arkadaşlar bakıyordu onlar. <laughs>
<chuckles>
Şey değil mi? Arkadaşlar çok izliyor. Bana
Yani şöyle.
Yok oğlum.
anlatıyorlar.
Arkadaşı kim? Ali.
Aa.
<chuckles>
Nasıl bana doğruldu bu namlu bir anda amına koyayım?
Ama ben o tarz şeyleri en son...
<laughs>
<chuckles> Ne bileyim.
<laughs> Oğlum zaten en yakın arkadaşlarım sizlersiniz. Kaç tane seçenek var?
Aynen öyle.
Doğru.
OnlyFans'te kariyer seçeneklerini azaltıyor diyorsun ama geçen bir para gördüm.
Hı.
Amouranth diye bir kadın var. Twitch yayıncısı biliyorsunuz.
Hı hı.
Sanırım en ünlüsü o zaten.
Evet en ünlüsü o abi. Öyle bir para yok yani. Kazanmış olamaz yani diyorsun.
Ne kadar kazanmış?
Ya milyar dolarlık gibi böyle bir şey vardı yani.
Oğlum kadın zaten artık kendisi kamera açmıyormuş ki. Bir yapay zeka yazdırmış. Sen evet sen duymadın mı?
Yok canım.
Bu hatta şeyler işte Crossover Talks'ta söylüyorlardı.
Hayır hiç duymadım.
Hangisi söylüyordu hatırlamıyorum.
Öyle mi?
Crossover Talks'ın güncel bir bölümünde vardı. İşte yapay zekaya açtırmış artık, görüntülerini mi kaydetmiş, nasıl yapmış işin teknolojisini bilmiyorum. İşte sen oraya yazıyorsun.
Ne yapayım?
Atıyorum Pokemon'daki Misty gibi giyin. Şöyle poz ver.
Hmm.
Tak işte o Amouranth mıydı neydi adı?
Oha.
Ha.
Evet.
Hop onun öyle görseli geliyor.
Dolu dolu küfür gibi sanki adı da. Amouranth böyle.
<laughs>
Anladın mı? İğrenç bir adı var ya gerçekten.
Amouranth diye bir tane grup vardı lan eskiden. <laughs>
Amor Amant.
Amon Amarth.
Amor Amant mıydı? Öyle bir şeydi onlar. İskandinav. Amon
Aynen.
Amon Amarth.
Amart aynen. Aynen çok dinlerdim.
Melodik.
<laughs> Aynen.
Melodik
Ama
Hı hı.
metal müzik yaparlar sanırım.
senfonik rock mıydı neydi?
Aynen senfoni ya böyle bir şey diyorlardı ona.
Rock demezsin de senfonik metal.
Tam subgenre'ları bilmiyorum ama.
Ha. Üç kişi bulduk müziğin adını.
Metal metal.
Senfonik metal. Evet.
Tamam.
<laughs> Güzel.
<laughs>
<chuckles> Abi bir dakika.
Öyle müzisyeniz deriz ama da sorsalar.
Bir dakika.
Ya ben şu şey hakkında bir şey söylemek istiyorum.
Hadi lan.
O yapay zeka hakkında bir şey söylemek istiyorum. Daha da boku çıkacak işin.
Lütfen söyle.
Hani misal şeyi duydunuz mu? Hani bu geyik bir örnek ama Celal Şengör'e ezan okutmuşlar ya.
Kesinlikle.
Biliyor musunuz onu?
<laughs> Biliyorum abi, biliyorum.
Adam dava falan açmış. Ne cüret falan diye.
Oğlum neye dava açabilecek ki o noktada?
İşte hani yapan adama.
Teknolojiye mi dava açacağız?
Hayır hayır. Teknolojiye dava açmıyorsun da hani onun sesini ve görüntüsünü kullandığı, izinsiz kullandığı ve hani oradan kazanç sağladığı için o dava açabilir.
Ya bunu yaptıran adama mı? Oğlum Celal Şengör bu davayı kazanırsa çok büyük sıkıntı olur.
Hı. Hangi dava? Bir dakika. Kaçırdım orayı.
Celal Şengör'e ezan okutmuşlar ya yapay zekayla.
Kaydı dinle kardeşim.
Biliyorsun değil mi?
Aa evet. Ama ona bilmiyorum. Bir dakika. Biraz onu konuşmak istedim şu an.
Okey.
Celal Şengör'e ezan okutmuşlar dediniz.
Aha.
Bence çok güzel olmuş. Yani şey olarak. Hani absürtlükleri, zıtlıkları görünce benim hoşuma gidiyor. Komik geliyor aynı zamanda.
Hı hı.
Tabii oğlum, absürt seviyoruz.
Absürt seviyorum. Ama bu kadar triggerlanması Celal Şengör'ün bu konuda.
Ya şöyle,
Ne bileyim ya.
Ya işte bence de o saçma.
Celal Şengör eğer ki kalkıp da ulan bana nasıl ezan okutturursunuz diye triggerlanıyorsa bu saçma. Hani bu kadar ciddiye alma bazı şeyleri.
Evet.
Evet.
Ama ben dava açarsa kazanması taraftarıyım.
Bence de alma yani.
Neden? Abi bu işin boku çok rahat çıkabilir.
Neden?
Çok rahat çıkabilir. Hani yani eğer ki senin yeteri kadar videon varsa internette ya da senin vesaire atıyorum yeteri kadar konuşman sesin varsa mesela bir politikacı olduğunu
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
düşün.
Heh, tam oraya girdin.
Yani onların şeyle tam onu diyecektim ya.
Baksana.
Ali abi sen söyle.
Aynen öyle. Gir abi Batu.
Tamam ben söyleyeyim. <laughs> Ben işte o yüzden Celal Şengör bu davayı kazanırsa çok tehlikeli olur dedim.
Batu sen gir.
Çünkü görüyorsunuzdur kesin politikacıların da bu yapay zekaya konuşturulmuş bir sürü muhabbeti var.
Aynen öyle.
Yok işte anime kızı konuşuyorlar, tartışıyorlar falan saçma sapan.
<chuckles> Evet, çok iyi onlar. Bayağı komik yani aslında.
Abi komik editler ama işte Celal Şengör bu davayı kazanırsa politikacılar da bu tarz şeyleri çok fazla kazanıp işte şey yaparlar yani.
Kazanmalılar da. Şimdi şöyle bir şey var. Bu tarz editlerin eğlence anlamında kullanılması okey.
Abi hayır bak bunların geçmişe
Ama propaganda anlamında da kullanılabilir bunlar.
tamam işte ona nasıl diyeyim, geçmişe yönelik ay bunlar yapılmış ya herkese dava açalım da milletin işte hayatını yakalım yapmanın lüzumu yok. Bunlara doğru düzgün bir yasa denetim getirilmesi gerek ama düzgün yasa nerede?
Ya şöyle bizim ülkemizdeki Hı hı. Aynen bizim ülkemizdeki şöyle sistem şöyle işliyor.
<laughs>
Yani bu kadar küçük bir şeyde bile yasak konulursa diyorum ben de.
Hı hı.
Hı hı.
Yani nelere nelere gelir yasak. Çok küçük şeylere, daha daha küçük şeylere, daha şeylere gelir. Yani propaganda yapılma aracı olarak diyorsun da onun ayrımını yapabilecek bir seviyede değiliz yani.
Değiliz ama aynen öyle.
Bizde kökten geliyor cezalar.
Bak Türkiye bağlamında konuşmuyorum ben zaten. Ben sadece şunu söylüyorum. Bir kişinin izni olmadan görüntüsünün, sesinin kullanılmasının bence bir denetimi olmalı kesinlikle.
Hı hı.
Hani bu bu kadar rahat yapılmamalı.
Kesinlikle.
Çünkü bunun mesela geçmişte de örnekleri var.
Evet.
Sosyal medya aracılığıyla. Şimdi benim çok bilgim yok. Kalkıp anlatamayacağım da o yüzden.
Hı hı.
Oğlum bir ara şey çıkmıştı zaten, deepfake falan.
Ya işte bu onun bebek
Evet.
Bu Hollywood yıldızların hepsinin pornosu çıkmıştı.
versiyonu. Vesaire aynen. Ya adam kalkıp sen ya bu en küçük örneği yapsın porno.
Batı da hep.
Misal hani bunu sallayacak adam var. Dikkate alacak almayacak adam var. Ama hani bu da
Evet.
Hı.
ne?
Bunu savunuyor musun peki? Yani deepfake'in olup olmasını mesela ünlü bir
Yok oğlum, sıkıntı.
Hı hı.
eşin var. Eşinin yani yapıyorlar, anladın mı? Böyle bir durum sence okey mi?
Ya tabii ki değil böyle bir yok. Yani sen atıyorum kendi için düşün, böyle bir şey ister misin?
Değil, değil mi?
Tabii ki istemezsin. Ama
Aa, istemem tabii canım.
Yani oğlum tabii ki de istemez.
şimdi bu işin yine şey kısmı, hani biraz duygusal kısmı, bir de hani kişi içinde, yapan kişi için de eğlence kısmı. Ama bunun daha ciddi sonuçları, mesela bireysel sonucu değil de daha kitlesel sonucu olan bir şey yapılırsa, örneğin seçim propagandası yapılıyor atıyorum, tamam mı?
Anladım. Hı hı.
Ha sen işin muhalefet tarafına söylemediği ya da yapmadığı bir şey söyletiyor ve gerçekten Türk insanı ya da genel olarak herhangi bir halka herhangi bir şey inandırması çok kolay.
Aynen öyle. İnanır. Net. Yani insanların hepsi gerizekalı.
Oho, neler neler. Ya çok kolay.
Yani oradan sıkıntı sonuçları olabilir.
Buradan da bak bir dakika. Şimdi Batu ikidir.
Heh.
İlk önce şeyi karşına aldı.
<laughs>
Nargilecileri. Doğru mu? Ya da gayleri bilmiyorum. Hani gayler de nargileci olmak istemeyebilir.
Evet.
<chuckles> Sonuçta. Şimdi de tüm insanlığı suçluyor yani. Ya da yaftalıyor.
Oğlum bu ikinci defa tüm insanlığı suçluyorum. Çünkü bu şey işte Twitter, Instagram, YouTube Shorts'a bu kadar beynini eritme, akıllı olsunlar eritmesinler de dedim yani.
Ha.
<laughs>
Ya kesinlikle haklısın canım. Doğru orada dedin. Ama biz de dedik ki
İkinci defa karşıma alırım. Oğlum çünkü ya hani sonuçta yapılan iş var, şey var.
hı,
İnsan önüne sunulan bilginin, cismin, objenin neyse artık önündekinin ne olduğunu bir süssün, anlamaya çalışsın ne olduğunu. Ondan sonrasında yorum yapsın ya.
bak şimdi şunun zorluğunu da anla. Ben şuna dikkat çekmek istiyorum Batu.
Heh.
Eskiden yani bundan çok değil yani 10-15 sene öncesinden bahsediyorum. Biz lise zamanlarımızda okurken ben bir müzik indirmek için neler uğraşırdım yani ya da ne bileyim. Ya sana attım ya bugün. Bugün sana mı attım bilmiyorum. Windows Media Player'ın böyle oynayan dijital ekranları olurdu böyle.
Evet, evet.
Onlara bakardık, izlerdik videoymuş gibi.
He.
Yani buradan o kadar hızlı geçildi ki bu sisteme.
Yani her saniye bir şey pompalanıyor üstümüze. Yani bunun bir yerde durması gerekiyor aslında. Bunun filtresini tabii ki de sen ayarlayacaksın artık, yapacak bir şey yok. Ama bunun zorluğu arttı.
Oğlum kimse senin için yapamaz ki ama bunu yani.
Ama bunun zorluğu arttı. Onu bahsediyorum şu an.
İşte algoritma.
Yani 15 sene önce kolaydı bu.
Adam seni çözüyor. Adam seni öğreniyor. <laughs> Yani o yüzden zorluğu artıyor.
Evet tabii canım.
Oğlum şimdi şirketler açısından adamın seni çözmesi gerek tabii ki de, para kazanacak çünkü o şirketin önceliği o.
Bazı yerlerde çözsün zaten. Ben mesela mikrofon istiyorum. Mikrofon alacağım. Ben mikrofon aradığımda bana seçenekleri sunsun yani. Ne bileyim pop-up olarak versin. Ha bak bu iyi diyor mesela.
Ya işte self kontrol lazım kanka insanlara yani ne yaptığını neden yaptığını birazcık daha oturup düşünmeleri lazım.
Tamam. Kesinlikle ya çok daha elzem hale geldi yani bu durum. Self control dediğin olay.
Ha bir de işte bu
Arapça, Türkçe, İngilizce konuştum.
<laughs> Sen kontrol et.
her şeyde etkiliyor. Hani hem sosyal medyada yapılan yok işte deepfake'le ya da yapay zeka ile yapılan kontrolsüzce işte videolar, konuşmalar, suçlar falan filan. Yani insanlar hem bir kendisini kontrol etmeyi ve yaptıklarının da bir sonucu olduğunu öğrenmesi lazım yani.
Hı hı.
Sonuçta yaptığın havaya gitmiyor amına koyayım. Bir şeyleri etkiliyor yaptığın her şey.
Tabii ki de canım. Ya bu işte çocukluktan başlıyor diyebilirim yani gerçekten. Ya bunu öğretmesi gerekiyordu ya ailenin ya çevrenin.
Kanka ben bunu Assassin's Creed'den öğrendim.
<laughs> O Kudüs'e giremedim ya.
<laughs> Hadi geldik oyuna tekrardan.
Neyi Assassin's Creed'den öğrendin ya?
Kanka yaptığın her şeyin bir sonucu var.
Şeyi.
Doğru söyleyeceğim.
Yani.
Yani. <laughs>
Bazen de yok.
Biz kaliteli oyunlar oynuyorduk oğlum yani. Hayat dersleri alıyorduk.
Oğlum paran varsa yaptığın hiçbir şeyin sonucu yok. Ben de bunu savunuyorum şimdi.
Hadi buyur.
<laughs> Yeteri kadar paran varsa sonuçlardan kaçınabilirsin abi.
Bilmiyorum. Bence ilahi bir sonucu
Valla
Ha, o kişinin
var onun.
benim yeteri kadar param olmadığı için hani
inancıyla alakalı.
Yani.
benim hiç yeteri kadar param olmadığı için deneyimleyemedim öyle bir şeyi.
Ha, aynen ben de öyle.
Dışarıdan gözüken evet senin dediğin gibi ama belki
<laughs>
Evet, doğru.
bilmediğim şeyler vardır yani kapılar ardında ne diyeyim.
Bu arada ben az önceki deepfake konusuyla hani konuştuk yani onun yüzünü alıyorlar, sesini alıyor vesaire.
Hı hı.
Şunu söylemek istiyorum. Abi bence bunun çözümü herhangi internette gördüğün bir şeye gerçek gözüyle bakmayacaksın artık. En azından önümüzdeki yıllarda. Yani almayacaksın onu gerçek olarak. Her şeye bir şüpheyle yaklaşacaksın.
Kesinlikle.
Özellikle ciddi şeylerse.
Ama biz bunu küçüklüğümüzde de söylemezler miydi lan? İnternette gördüğün şeylere inanma diye.
Evet.
İlk ders
İnanma.
Aynen, internet gerçek değil derler.
buydu yani.
Bunun ilk dersi
<laughs> Aynen.
hatta şöyle internete bırak. Sokakta sana biri şeker veriyorsa onu yeme derlerdi yani, anladın mı? <laughs> Hani çok fazla hemen kendini alıkoyma bir şeylere. <chuckles> Ya temeli buydu bence yani.
Doğru. Doğru kanka doğru yani.
En klasik örnek ama hiç başınıza geldi mi böyle bir şey?
Ne?
Şeker alır mısın?
Şey mi?
Ha.
Şeker muhabbeti mi?
Hiç gelmedi mi? Batu senin?
Hayır hiç. Hiç gelmedi. Çok klişe olduğu için yapmıyorlardı herhalde, bilmiyorum.
<laughs> Abi etiket ya.
Kanka
Böyle de şey yapmayalım.
Değil mi? Şekerin üstünde şey, çocuk kaçırma şey derneği
kesin anlarlar.
<laughs>
Kesin anlarlar.
falan yazıyor.
<laughs> Kanka sanırım denk geldi.
Benim de geldi. Ondan sordum.
Ama ben de uyduruyor olabilir miyim?
Öyle mi?
Yani çok net bir hatıra değil bu ama öyle bir şey hatırlıyorum.
Benim bayağı net. Anlatayım mı?
Hımm.
Bak.
<laughs> Anlat kanka.
Anlat tabii.
İkinci sınıf. O zamanlar Mersin'de oturuyoruz. İkinci sınıfım. Bir tane Kemal diye arkadaşım var.
Hı hı.
Okuldan çıktık eve gidiyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Hı hı.
Ha?
Devrim yapacaksınız. <chuckles> Devrim yapacaksınız biraz.
<laughs> Samsun'a gidiyoruz değil mi?
<laughs>
Neyse abi.
Aynen.
Şey yaptık. Yoldayız.
Evet.
Dükkandan bir tane adam çıktı. Ama hani düşün ben kaç yaşındayım bu aralar? 8 yaşındayım. Hani detaylar ne kadar temiz bilmiyorum. Dedi ki işte bir şeyler konuştu.
Hı hı.
Dedi ki içeri gel, zaten dondurma var, şeker var vesaire. Ve ben gidiyordum biliyor musun Kemal olmasa. Yemin ediyorum ki birader var ya, Allah razı olsun o çocuktan.
Oha!
Dedi ki hayır işte biz yabancılara şey yapmayız falan filan.
Ya, işte bak.
Ben de böyle korktum herhalde.
Abi bir şey
Tam hatırlamıyorum oralara gittik.
tam küçük alelik bir hareket <laughs> yani gitme.
Değil mi? Aynen, şeker mi?
<chuckles>
I mean.
Yerim.
Ama görüyorsunuz ama değil mi? Kemaller yine kurtarmış birilerini.
Öyle ya, sorma işte vallahi.
Tabii lan.
Büyük adam. <laughs>
Kemal'in şeyi manası kahramanmış değil mi?
Buraya şey müzik verebilir misin abi? O <chuckles> Abi buraya marş verebilir misin biraz?
<laughs>
Koyabilir misin buraya?
Tüt. Ne marşı? İzmir marşı mı? İstiklal Marşı mı?
İzmir Marşı.
<laughs>
Aynen. İzmir Marşı daha iyi olacak.
Denerim.
<chuckles>
Beyler noktalayalım mı burada? Bence güzel oldu.
Heh.
Ne diyorsunuz?